Evet, General Mobile Era serisiyle on bin lira altı fiyatlara iyi özelliklere sahip akıllı telefon arayanlara güzel bir müjde verdi. Geçtiğimiz günlerde yeni Era serisi telefonlarını tanıtan General Mobile bu serisinde iki farklı modelle karşımızda. Bunlardan biri Era otuz, diğeri ise Era elli. Her iki telefonda elimde bir süredir kullanıyorum. Bugün sizlere bu iki telefon hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Ee, ancak baştan şunu söyleyeyim. Giriş seviyesine bir fiyat etiketiyle kullanıcılara sunan Era serisi fiyatından hiç beklenmeyen özelliklere sahip olmasıyla dikkatimi çekmeyi başardı. İki telefonda daha üst segmentte görmeye alışık olduğumuz tasarım, güçlü kameralar, yüksek depolama ve e, yüksek e, hafıza boyutu, geniş pil kapasitesi ve stereo hoparlör gibi özelliklerle geliyor. Daha fazla beklemeden bu telefonları anlatmaya başlayayım. Era serisi telefonlar altı nokta altı inç ve altı nokta yetmiş sekiz inç boyutlara sahip cihazlar. İki telefon da günümüzün popüler dizaynı olan box tasarımı, tasarımı üretilmiş. Yani iPhone on beş ve Google Pixel dokuz tarzı bir tasarımı var ve bu yönüyle gayet güzel görünüyor. Telefonlardan küçük kardeş Era otuz kozmik siyah ve yıldız beyazından oluşan iki farklı renk seçeneğiyle beraber geliyor. Abisi Era elli ise üç farklı renk seçeneğiyle sunuluyor. Bunlar yeşil zarafet, muhteşem siyah ve ay ışığı beyazı şeklinde olarak isimlendirilmiş. İki modelde de arka kapakta üç kamera ve flash'tan oluşan bir kamera adası yer alıyor. Era ellide kamera adası aynı bölümde kendini daha belli eden bir tasarıma sahipken Era otuzda lensler direkt gövde üzerine ayrı ayrı olarak yerleştirilmiş. Evet, telefonlar box tasarımın olmazsa olmaz metalik görünümlü çerçeve ile kaplıyken ön yüzünde selfie kamerasının tasarımlarıyla da birbirinden bir noktada ayrılıyorlar. Era elli ekran altına yer alan bir kamera, ön kamera deliğine sahipken Era otuzda ise üst kenardan akan bir su damlası formlu bir selfie kamerası kullanıyor. İki telefon da gayet keskin kenarlara sahip ve e, düz bir panelden oluşuyorlar. Bu yönüyle günümüzün e, çoğunluğa yayılmış kavisli hatlara sahip telefonlara kıyasla fark yarattıklarını söylemek lazım. Bu arada elbette bir General Mobile klasiği olarak her iki telefonda da çift sim kart desteği bulunuyor. Her iki telefonda da sim kart çekmecesi sol kenarda yer alırken e, aynı yerde bir microSD kart için bir alan da göreceksiniz. Böylece telefonların hafızasını arttırabiliyorsunuz.
Era otuz iki yüz elli altı gigabayt microSD kartları kabul ederken Era ellide ise hafızayı tam bir terabayta kadar yükseltmeniz mümkün. E, bu arada Era ellinin bu çekmecesinin hemen altında özel bir tuş da yer alıyor. General Mobile bu tuşu dinamik buton olarak isimlendirilmiş. E, isimlendirilmiş. Bu e, dinamik butona dilediğiniz uygulamayı atayabiliyorsunuz. Her dokunuşunuzda kişiselleştirilmiş bir deneyim yaşayabiliyorsunuz böylece. Örneğin bu buton bir uygulamayı açabiliyor, ekran görüntüsü alabiliyor, ses kaydını başlatabiliyor ya da telefonun fenerini açarak karanlıkta ışık sağlayabiliyor size. Tüm bunları telefonun yanındaki bir tuşa basarak bir anda çalıştırabilmek günlük kullanımda büyük bir kolaylık sağlıyor. Bastığınızda hangi uygulamanın çalışmasını istediğinizi ayarlar menüsü altındaki hızlı erişim tuşları kısmından belirleyebiliyorsunuz. Bunların yanı sıra her iki telefonda da parmak izi sensörü güç butonuna entegre edilmiş. Bu sayede kolayca ve güvenle telefonu açabiliyorsunuz. Evet, bunun yanında kamera yoluyla yüz tanıma özelliği de mevcut. Her iki yöntem de fazlasıyla hızlı ve doğru çalışıyor. Özellikle yüz tanıma fonksiyonunu düşük ışıkta da denedim. Gerçekten hızlı bir şekilde yüzünüzü tanıyabiliyor. Peki telefondan, tasarımlardan öte neler var? Era otuz ve Era ellinin hangi yetenekleri bizlere e, bu fiyat segmentine cazip geliyor? Gelin şimdi telefonun kameralarına ve ekranlarına yakından bakalım. Evet, başta da söylemiştim. Her iki telefonda on bin liranın altında fiyatıyla dikkat çekiyor. Bu fiyatına karşın tasarımlarıyla elegan görünen telefonlar ekran ve kamera noktalarında da aynı çizgiyi sürdürüyorlar. Öncelikle telefonların ekranlarından başlayalım. Era otuz altı nokta altı inç büyüklüğünde bir ekrana sahip, I P S panelden oluşuyor. Ekran çözünürlüğü Era elliye göre biraz daha mütevazı. yedi yüz yirmiye bin altı yüz piksel şeklinde H D Plus görüntü sunuyor bize. Ancak ekran yenileme hızı konusunda onu yakalıyor ve yani Era elliyi yakalıyor ve doksan hertz tazeleme hızına erişebiliyor. Bu da telefonun akıcı bir görüntü deneyimi sunmasını sağlıyor. Era ellinin ekran boyutu ise dediğim gibi altı nokta yetmiş sekiz inç. Burada da I P S panel tercih edilmiş. Böylece renkler doygun görünüyor. Era ellide ekran çözünürlüğü bir tık yüksek. bin seksen iki bin dört yüz altmış piksel seviyesinde. Bu sayede e, görüntü konusunda Full H D Plus çözünürlük ile üst segment modellerden aşağı kalmıyor. Ve yine Era ellide de e, Era otuz gibi doksan hertz tazeleme hızı mevcut durumda. E, ekran yenileme hızını her iki telefondan da isterseniz altmış hertz, isterseniz doksan hertz veya dinamik olarak da belirleyebiliyorsunuz. Böylece telefon aynı zamanda pil tasarrufunda da bulunabiliyor. Bu arada iki telefon arasında multimedya kullanımı noktasında bir farklılık olarak Era ellide stereo hoparlör bulunuyor. Bunu söylemek lazım. Bu sayede Era elli ile film izlerken, dizi, video izlerken işte veya oyun oynarken daha etkili bir ses deneyimi elde edebiliyorsunuz. Onun da altını çizmek lazım.
General Mobile Era otuz ve Era ellide kameralarıyla dikkat çeken telefonlar üretmiş ki zaten tasarım noktasında kendini fazlasıyla gösteren bu kameralar e, konu işlevsellik olduğunda da geniş bir e, özellik yelpazesi sunuyor bize. Özellikle segmentindeki diğer uygun fiyatlı telefonları göz önüne aldığımızda kameralarıyla ilgi çekici olmaya başardığını söyleyebilirim her iki telefonunda. Hem Era otuz hem Era elli ana kamerasıyla elli megapiksel ölçüsünde bir bize fotoğraf kabiliyeti sunuyor. Telefonlardaki ikinci kamera iki megapiksellik makro lens, üçüncü kamera ise derinlik sensörü olarak yer alıyor. Bu şekilde kamera adasını özetleyebiliriz. Ancak bunun yanında Era ellinin bir yeteneği daha var. O da süper piksel. Era elliyi süper piksel moduna aldığınızda fotoğraf çekerken yapay zekadan yardım alıyor ve çekilen kareyi yüz sekiz megapiksel kalitesine yükseltebiliyor. Bu da daha yüksek çözünürlüklü, daha net, ayrıntı seviyesi daha yüksek kareler yakalamanıza yardımcı oluyor. E, bence fazlasıyla hoş bir dokunuş olmuş. E, yani Era elli için aslında baktığımızda bir yazılım destekli olmakla beraber dört kameralı bir akıllı telefon diyebiliriz. Telefonların kameraları günlük kullanımda güzel kareler yakalamayı imkan tanıyor. Pek çok moda e, sahipler bu arada. E, arayüzde zengin seçenekler yer alıyor baktığınızda. Makro moduna alarak yakın plan fotoğraflar çekebilirsiniz. Portre modunda bokeh yani alan derinlikli kareler e, elde edebilirsiniz. Arayüzden yine e, daha fazla kısmına tıkladığınızda burada da envai çeşit seçenekle karşılaşacaksınız. Onu da söyleyeyim. Filtreli çekimler yapabilirsiniz. Profesyonel modu aktifleştirebilirsiniz. Akıllı tarama ve güzelleştirme seçenekleri e, yine değerlendirilebilir seçenekler arasında. Emoji ve eğlenceye yönelik olan e, modlar da burada var. Onu da söyleyeyim. Elbette bunların yanı sıra bir gece modu da telefonlarda yer alıyor. Ön kameraya geldiğimizde ise telefonlara baktığımızda Era ellide otuz iki megapiksellik bir ön kamera yer alırken Era otuzda sekiz megapiksellik bir selfie kamerası kullanılmış. Her iki telefonda gün içinde çekilen selfie fotoğraflarında güzel fotoğraf örnekleri alabiliyor. Onu söylemek lazım fiyatına göre baktığımızda. Ayrıca tıpkı arka kameralarda olduğu gibi ön kameralarda da her iki telefonda da Full H D video kaydı yapabiliyorsunuz. Bunların yanı sıra yapay zeka yetenekleri sadece Era elli ile sınırlı değil. Era otuzda da A I modları eklenmiş. Burada yapay zeka seviyesinde sahne algılama yetenekleriyle güzel fotoğraflar ve videolar çekebiliyorsunuz. Öte yandan video noktasında ağır çekim ya da hyperlapse, hyperlapse yani hızlandırılmış videolar kaydedebiliyorsunuz. Açıkçası giriş seviyesi telefonlarla bunca özelliği bulmak şu sırada baktığınızda bulunamayabiliyor. Pek mümkün değil. Bu anlamda marka telefonlarına kamera konusunda gerekli yatırımı yapmış diyebilirim. Evet, gelelim bir diğer konuya, Era otuz ve Era ellinin genel kullanım noktasında nasıl bir performans gösterdiğine.
Öncelikle şunu söyleyerek başlamak lazım. Her iki telefonda da güncel işletim sistemi olan Android on dört geliyor. Ee, General Mobile markasını zaten bilenler bilir. Ee, şirketin işletim sistemi güncellemeleri konusunda her zaman en güncel yazılımı desteklerini görüyoruz, biliyoruz. Telefonlarda en son Android sürümü olan Android on dört mevcut ve bu da Era serisinde Android'in en son, e, teknolojilerini ve uygulamalarını çalıştırabileceğiniz anlamı, anlamına geliyor ki kaldı ki bunu telefonun günlük kullanımında her adımında zaten fark ediyorsunuz. Yani giriş seviyesi bir telefon aldığınız için illa eskimiş ve güncellenmeyen bir işletim sistemine mahkum kalmanıza gerek yok. Bu noktada Android on dört ile güncel işletim sistemi deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Teknik kadroya baktığımızda General Mobile yeni Era serisinde MediaTek'in Helio serisinden G otuz altı ve G seksen sekiz işlemcilerini tercih etmiş. Her iki işlemci de biliyorum ve tanıyorum. Telefonların sınıflarına ve fiyatlandırmalarına göre uygun seçimler olmuş bunlar. Bunlardan tabii Era otuzda Helio G otuz altı işlemci yer alıyor. iki nokta iki gigahertz hızına ulaşabiliyor bu işlemci ve sekiz çekirdekli bir yapıda. Ayrıca cihaz dört gigabayt RAM'e ve dört gigabayt RAM genişletilmiş RAM'e sahip ve böylece toplamda baktığınızda sekiz gigabaytlık hafıza desteği sağlayabiliyor. Yine yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir depolama alanı mevcut durumda. E, bu arada genişletilmiş RAM özelliğini hafıza genişletme menüsünden açabiliyorsunuz. Daha önce söylediğim gibi depolama alanında e, microSD kart yuvasına takacağınız microSD kart ile iki yüz elli altı gigabayt, e, iki yüz elli altı gigabayta kadar bu telefonda arttırabiliyorsunuz. Bu, e, Era ellide bir terabayta kadar, onu da tekrar belirteyim. Böyle baktığımızda bu donanım profili gerçekten sınıfı içinde iyi bir performans almasına ön ayak oluyor Era otuzun. Era elliye geldiğimizde e, elbette Era ellinin performans açısından daha güçlü olduğunun altını çizmek lazım. Çünkü bu telefonda kullanılan işlemci MediaTek G, e, MediaTek Helio G seksen sekiz. Yine sekiz çekirdekli yapıda bu işlemci ve iki gigahertz frekansına erişebiliyor. Grafik işlemci ise e, Mali G elli iki. E, yine bu telefonda altı gigabayt RAM yer alıyor, fiziksel RAM ve buna ilave olarak altı gigabayt daha e, sanal RAM arttırılmış, genişletilmiş RAM özelliğini kullanabiliyorsunuz. E, böylece on iki gigabayta toplamda RAM kapasitesini arttırmanız mümkün. Elbette bu da ona performans noktasında bir itici güç sağlıyor. Era elli piyasada yüz yirmi sekiz gigabayt ve iki yüz elli altı gigabayt şeklinde iki farklı depolama seçeneğiyle beraber satılıyor. Her iki durumda da hafıza sıkışması gibi bir zaten sorun yaşamayacaksınız. Çünkü az önce söylediğim gibi bu telefonda hafıza desteği bir terabayta kadar arttırılmış durumda. Bu anlamda elinizde bolca bir depolama alanı var. Era elli ile ihtiyacınız olan uygulamaları çalıştırabilirken altı gigabayta ilave olarak altı gigabayt arttırılabilir RAM desteği sayesinde arka planda bekleyen uygulamalar arasında rahatlıkla geçiş yapabiliyorsunuz. Her iki telefonun da e, bu anlamda giriş seviyesine göre performansları konusunda yeterli durumda olduğunu e, net olarak söyleyebilirim. Elbette bunda ekranlarının doksan hertz olmasının da büyük katkısı var. Böylece akıcılığa katkıda bulunuyor telefonlar.
Yani iyi bir e, sahnesi var diyebilirim. Ve buna bir de dipnot eklemek lazım. Telefonlarda DuraSpeed isimli bir özellik bulunuyor. Bunu optimize ettiğinizde arka plandaki uygulamalar e, kısı, uygulamaları kısıtlayarak e, ön planda e, yer alan uygulamaları hızlandırmaya yardımcı oluyor. Bu da size günün sonunda performans artışı olarak geri dönüyor. Son olarak e, her iki telefonda da N F C desteğinin yer aldığını söyleyeyim. Bu da giriş seviyesi telefonlarda pek bulunmayan bir özellik gerçekten baktığımızda e, bu sayede temassız ödeme işlemlerinizi telefonla halledebiliyorsunuz ki e, gündelik yaşamda bu e, buna çokça ihtiyaç e, duyuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Evet, şarj konusu telefon kullanıcıları için en hassas özelliklerden biri. Dünyanın en iyi telefonuna sahip olsanız çünkü onu sürekli şarj etmek zorunda kalmak herkesi çıldırtabilir. E, telefonu değiştirirsiniz yani. General Mobile kullanıcılarını bu konuda üzmemek için iki telefonda da beş bin miliamperlik yüksek kapasiteli pil kullanmış. Bu pil boyutunun telefonları e, yaklaşık iki gün boyunca şarjı gerektirmeden çalıştıracak kadar büyük olduğunu söyleyeyim. E, telefonu çok aktif kullanan biri değilseniz hatta bu süre çok daha fazla uzayabilir. Era otuzun pilde on sekiz watt ile şarj etmek mümkünken abisini ise otuz üç wattlık şarj e, edebiliyorsunuz. otuz watt gücünde. Bu şarj aletleri de bu arada kutu içerisinde yer alıyor. E, bu da sevindirici bir haber. E, bu arada kutu içinden silikon kılıf ve kulaklık da çıkıyor. Onlar da önemli. Bunlar da ekstrası. E, illa kutudan çıkan kulaklığı kullanacaksınız diye de bir şey yok bu arada. Telefonlar zaten üç nokta beş milimetre kulaklık girişi var alt kısımlarında. Böylece kendi kulaklığınız varsa ve daha iyi olduğunu düşünüyorsanız onları da kullanabilirsiniz. Evet, General Mobile'in yeni Era serisi telefonları kullanıcılarına şık bir tasarım ve zengin yetenekler sunarken bunu on bin liranın altında kalan fiyat seviyesiyle de ekonomik bir düzeyde tutmayı başarıyor. Bu sayede aslında güçlü birer fiyat performans telefonu olan Era otuz ve Era elli yapay zeka destekli kameralarıyla sosyal medya paylaşımlarınızda yanınızda oluyor. Yeterli donanımıyla da gün boyunca ihtiyacınız olan uygulamaları rahatlıkla çalıştırmanızı sağlayacak ölçüdeler. Tabii ki fiyat performans konusunda başarılı olan telefonların diğerlerinden çok sevildiği de bir sır değil ve yeni Era serisi de bu konuda tüm dikkatleri üzerine çekecek gibi görünüyor. Video boyunca her iki telefon içinde on bin lira altı, on bin lira altı diye söyledim. Peki fiyatlar neler merak ediyorsunuz biliyorum. General Mobile Era otuz yedi bin beş yüz doksan dokuz lira, General Mobile Era elli ise dokuz bin beş yüz doksan dokuz lira fiyatıyla şu an satın alınabiliyor. Bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizin olacak. Pek çok şeyi anlattım. Eğer sorularınız varsa, yorumlarınız varsa aşağıda bekliyorum. Orada da buluşalım. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.